Kolay gelsin. İki numara.
20 TL.
Şöyle buyurun.
Bu arada kampanyalı araç kokularımız var. Düşünür müsünüz?
Teşekkür ederim. Geçen aldım bir tane.
Tamam.
Sağ olun.
Arkadaşlar aracınızın yağını suyunu kontrol ettiler mi? Baktılar mı?
Sonra teklif ettiler arkadaşlar. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Bu arada sizi oyalayacağım ama bizim aktif pointimiz var.
Evet, geçen geldiğimde bir arkadaş daha söylemişti. Onunla ilgili bir bilgim var.
Elektrik, su, elektrik haricinde bütün faturalarınızı ödeyebilirsiniz.
Evet.
Passolig yükletebilirsiniz.
Evet.
Buyurun, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun. Şöyle. Ebru Hanım, pek bir eksiğiniz yok. Herhangi bir şey yok. KTM kart.
Sadece çok hızlı davrandınız, o ayrı.
Çok nasıl?
Siz çok hızlı davrandınız. Yeterli detayı veremedim size.
İşte bazı müşterilerimiz var çok aceleci olduğu için ben de onun şekilde uygulamaya çalıştım.
Aynen.
Çünkü adam öyle bir şey yapıyor ki bir an önce çekim gidin diyor.
Evet, haklısınız.
O arada bakayım o müşteriye nasıl tepki verilecek diye şey yaptım öyle.
Aynen. Haklısınız.
Evet.